Ormanlık alanda kamp yapıyoruz. İyi seyirler. Hmm. Ya dün buraya geldik, hemen yataklara serpildik ya. Ee, diyorum ki gidip de gidip de biraz gezsek olur mu? Burada gece gündüz adında biri var. Ay işte gece gündüz diyorum ya. Gece gündüz gibi bir şeydi galiba adı. Öyle bir adlı biri var. O bizi gezdirsin. Hiçbir şey demiyorsunuz. Hadi deyin. Öf, ben diyorum ki ya yatalım yataklarımızda. Niye geçeceğiz ki? Bak hem dışarıdan perde şey yapma sesleri de geliyor. Diyorum. Ne dersiniz? Ee, buranın perdelerini kapatıyorlar. Dikkat çekmesin diye. Çünkü burada başka oteller de var. Ormanın içinde otel yapmışlar. Bir ara da oraya gidelim. Neyse. Tamam, ben varım ya. Gezelim. Bakın ikiye bir. Yani gezeceğiz. Hadi bakalım. Gidelim. Gelin. Aa, kapı niye kapalı acaba? Pardon. Pardon. Orası için kapı kapalı. Ben hemen açayım. Hemen basayım, aç, açılsın. Cın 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 cın. Çıt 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 çıt. Hadi kapılar açıldı kızlar. Hadi gelin. Of. Zaten bu eh, kardeşim zaten bana bir ip bağlayacağım dedi. Bağladı. Hep çıkaramıyorum ya. Hep peşimde. Aa, bahsettiğim kişi işte bu. Acı acaba neymiş? Merhabalar. Ben sizi gezdirecek olan kişiyim. Benim adım Havada Karada e, Suda. Havada Karada Suda da size yardımcı edeceğim. Yardım edeceğim. Hatta göstereyim bir dakika. Hemen giy hemen e, deniz suyu kostümü giyip geliyorum. İşte giydim, nasılmış? İşte böyle. Size ama böyle yardım edemem. O yüzden şunu döndürelim. Tamamdır. Tamamdır. Başı döndü. Ay başım döndü. Ha tamam. Tamamdır. Ben size yardım edebilirim. Tamam, arkadaşlarım gelecek. Vak vak. Dislek gelmiyor musunuz? Ay dur, daha yeni toparlanabildik ya. Hadi gel Dislek. Geliyoruz kahve. Merhabalar, benim adım Havada, Karada, Suda. Yani anlayacağınız ben havada da, karada da, suda da sizin yanınızdayım. Bu da bizim patronumuz Koca Kulak Bey.
Biliyorsunuz burası saat yediden saat dokuz on ikide kapanıyor. Yani bütün sistem duruyor. Kapı kapanıyor. Çünkü burası orman olduğu için e, hayvan gelebilir her an. E, o yüzden burada sadece üç kişi kalıyor. Ben kalıyorum. Koca Kulak Bey kalıyor. Bir de e, Tüylü kalıyor. Tüylü herkesin başında dolanmayı çok sevdiği için onu e, her zaman kaldırtıyoruz. Hmm, bakın değişik bir sistem varmış burada da. Tamam. E, diyoruz ki e, biz bir gezdirseniz tamam olur. Gelin size hemen nasıl gezdirileceğini söyleyeyim. Hemen anlatayım. Burası e, Koca Kulak Bey'e ait, patronuma ait. Buradan kapı kapanıyor, açılıyor. Şuradan e, mesela gece bir hayvan girmiş yine. Bu acil durum butonumuz. Hadi gelin. Bu arada mesela hayvanlar girdi. Buna basamadınız. Kafesimiz var. Hayvanı alır. E burada tren var. Trenle gezeceğiz ama önce ben size şurayı anlatayım. Buradan sizin yerinize kolayca geçilebiliyor. Kolayca el hareketlerinde. Bugün şifre ne acaba? Çikolata. Bugünkü şifremiz. Bir dakika. Ters durup açıyoruz, açılıyor. İki kere vurdum. İki kere yere vurduğumda kapanıyor. Gördüğünüz gibi şöyle oluyormuş. Şifresini yapalım. Hadi girelim. Ama önce şeyi tanıtayım isterseniz. Burası sizin oda zaten. Tamamdır. Gelin tanıtayım. E, Çikolata Bey, siz niye geliyorsunuz? Özür dilerim, bir an kendimi müşteri olarak hissetmişim. Evet, işte burası da bakkalımız, küçük marketimiz yani. E burada kuyruklu kuyruk hanım bize yardım edecek. Benim adım Kuyruklu. Aa, siz süslü adını söylemediniz, ben dikkat ettim. Ay tamam. İşte bu da treni süren hanım Süslü. Ay ben niye söylüyorum ya? Ay bir an şaşırmışız. Çok pardon arkadaşlar. İşte bu da hanımefendi Süslü. Kuyruklu hanım. Efendi, e, isterseniz siz gelin tanıtın burayı. Evet, merhabalar. Benim adım Kuyruklu. Ee, burada her şey satılır. Burada tüm ihtiyaçlarınız olur. Mesela kuyruğumu özenenler var. Onun için kuyruk da satıyoruz. Ee, mesela dereotu, sonra süt, su. Bu zaten doğal su içmek isterseniz de dereye gidiyorsunuz. Derede içilebiliyorsun. Evet, böyle oluyor. Bu sistemde böyle. Gelin. Gelin gidelim. Çok yorulduk. Acaba ne zaman geliriz? Geldik bile çocuklar. Burası da e, Cookie Hanım'ın yeri. Merhaba, benim adım Cookie. Ee, size ben yardımcı olacağım. Ee, her yerde bir şey var. Mesela ormana çilek toplamaya falan gittiniz. Bu sepet. Bu burada mesela haletler, su, su almak için dereden. Burada da telefonlarınızı koyuyorsunuz. Telefonlarınızı koyar mısınız? Doğal ortamı olduğu için telefonlarınızı koymanız gerekiyor. Tamam, hadi çocuklar koyun. Koyalım. Ya telefonumu vermesem diyorum da. Doğal ortam, buranın kuralı buymuş. Zaten bir gece yani. Teşekkürler. Burada da zaten bir telsiz var. Bir şey olursa bu telsizden bize ulaşabilirsiniz. Biz sadece saat on ikiye kadar burada durmuyoruz. Sabah yine geliyoruz. Evet. Kuyruklu hanım, e, fosforlu ve e, çikolata beyli süslü ve kalmıyor. Sabah yine geliyoruz biz buraya. Hmm, değişik bir izleyişmiş gerçekten. Hmm, telsizi biliyoruz. Tamam. O zaman biz şimdi nereye gideceğiz? Hemen yanınızda spor salonu var. Gelin hemen gidelim. İşte burası da spor salonu. Spor salonu mu? İşte açık havada. Ee, tanıtayım hemen bu e, ip atlayacaksınız. Burada dengede durma tatravalli. Ama bu ayakta yapılıyor. Çok değişik. Yani bununla dengene vererek ayaklarını çalıştırıyorsun. Bunda herkes böyle oturuyor. Üstteki dengesini korumaya çalışıyor. Burada da koşu bandımız var. Cidden değişik bir isteyişmiş gerçekten ya. Ay biz niye hep isteyip duruyoruz? Sana sorabilir miyiz? Havada, karada, suda abla. Tabii sorabilirsiniz çocuklar. İsteyip istemeyiniz sizden dolayı benden değil. Hemen kenarda söyle. Gelin. Geliyoruz. Ayaklarımız ağrıdı ya. Evet, burada da e, fosforlu hanım var. Hanımefendi var. Merhaba, benim adım Fosforlu çocuklar. E, ben anlatabilir miyim havada, karada, e, suda abla? Tabii anlat. Bu arada niye havada dediklerini anlatsana sen. Evet, çünkü benim uçağım var. Her zaman oraya uçabiliyorum. Hadi sen söyle. E, merhabalar. Buradan mesela doğal ortamdan korkar ama burayı bilmeden gelenler oluyor bazen. Biz onun için korunaklı bir yatak yaptık. Ee, sonra yatak bulamayanlar mesela bu iki yatağa yatabilir. Odaklamayanlar, çok pahalı bulanlar bu iki yatağa yatabilir. Tamam. Bu kadar yani. Gelin size e, benim yattığım yeri de göstereyim. Hadi çocuklar gidelim.
Depo mu sizin yattığınız yer? Evet. Yukarısında yatıyorum ben, depo. Malzemeleri koyuyoruz. Ama olsun. Ee, ben depoda yatmayı seviyorum. Hem soğuk. Yaz gününde de iyi geliyor. Ya kış olunca da sıcak oluyor. Hadi gelin. Gidelim. Ay fosforlu seni de almışsın. Sıkıntı olmaz. Neyse ben oturayım şurada bekleyeyim. Gördüğünüz gibi her yerde bir şeyimiz var. Hadi gidelim çocuklar, gelin üst kata. İşte burası benim yatağım. İşte ben burada yatıyorum ama memnunum yani. Mesela e, şurası da malzemeler var içinde, yiyecek içecek gibi. Öyle. Daha depo içerilerde ama ben sizi içeri götüremem çünkü bazen orada özel eşyalarım var. Ee, şimdilik bu kadar. Trenle gezeceğimizde zaten böyle gezecektik. Buraları gezecektik. Ama biz yürüyerek gezmeyi tercih ettik. Evet, öyle oldu. Nasıl öyle oldu? Trenle gidebilir miydik? Oh. Aman tanrım, ama olsun. Süslü. Süslü. Treni getir. Aşağı inelim de aşağı treni getirebilir sadece. Evet. İnelim. Aa, biri bana mı sesleniyor? Hemen gideyim. Geldim. Süslü abla. Süslücüm biz geldik. Biz binecektik. Başta binmediğinizde şimdi mi binmeye karar verdiniz? Gece gündüz abla öyle yaptı. Ay gece gündüz diyoruz düz mü ya? Üf, havada karada suda. Çok uzun değil mi ya? Binemedik zaten. Sığamadık. Of. Gençler sığdık ama çok zor gideceğiz böyle galiba. Ay zor gideceğiz dedim ve düştük. Ay ben yürüyerek giderim nasıl olsa. Sağ ol havada karada abla. Merhaba Çikolata abi. Merhaba çocuklar. Ah, burası çok güzeldi. Teşekkürler Süslü ablam. Bir şey değil çocuklar. Ben de şuraya doğru park edeyim. Süslü, indirmemi ister misin? Teşekkürler çikolata. Ay. Yine düştüğün için indireyim demiştim. Yine düştün. Polis mi geçiyor? Burası biraz evet, evlere yakın ya. Polis geçiyor galiba. Hı, anlamadım, ses var.
Hadi biz de eve gidelim ya. Çok yoruldum. Ne eve gitmezse. Daha akşam olma. Burada hava çabuk kararıyor. Allah'ım. Saat on bir. on iki kadar zorla eve gidersiniz. Aslında biliyor musunuz? Ee, eve gitmeyip kapının kapanışını da izleyebilirsiniz. Ha, haklısınız. Çok merak ediyordum. Hadi gidelim. İzleyeceğiz mi gerçekten? Ubi, Ubi, Umi. Canım sıkıldı, ayaklarım yoruldu. Deli midir nedir ya bunlar? Allah Allah. Deli misiniz nesiniz? Öyle değiliz ama. <laughs> Ayaklarım çok yoruldu. Kızlar siz izlerseniz izleyin. Ben yatağımda yatacağım. Tamam sen yat, biz izleriz değil mi? Bak bak. Tamam izleriz. İzleriz. Hadi izleyelim. Evet birazdan kapanacaktır kapı. Ee, dikkat dikkat. Birazdan kapı kapanacaktır. Lütfen kapının yanında bulunmayınız. Hı, anons yapıyor resmen. Durun. Şu taraftan işte kapanıyor kapı. Düğmeye ne ara bastı ya? Bu ara bastım. Zaten benden önce tüylü bastı. Kıv kıv kıv. Kıv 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 diye gülmek şekli mi var ya Allah aşkına? Kapanıyor. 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 E biz nasıl geçeceğiz şimdi? Üstünden atlayacağız canım. Aa, bir dakika. Ee, o çikolata abinin yanına gidelim. Diyelim ki sen bizi e, getirir misin diyelim. Aynen aynen çikolata abinin yanına. Çikolata abi. Efendim. Çikolata abi ya. Biz kapı kapandı da geçemiyoruz. Şimdi ben de gideceğim. Ay gidecektim çocuklar. İşte sen de gideceksin ya birazdan. Bize kapıyı açıversene. Tamam. Heh, geldik. Hadi gel. Ben yatağımda yatıyorum. Aynen sabah yorucu bugün olacak. Ay kızlar siz mi geldiniz? Ay çok ayaklarım ağrıyor. Bunun acısı bir gün sonra gelir hep. Biliyorsunuz değil mi? Evet ya. Saat kurmayı unutmayalım da yine. Tamam. Ya her yerden de polis sesleri ya. Uf, ambulans mıdır, polis midir? Ve uyurlar. Sabah olunca saat yedi.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Babam geldi bir arada. Ben bunu bir çekeyim, tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Ben de bu saat gibi çıldırırım ya. Ay ne saati bu ya? İnanmıyorum. Ay doğru ya Allah. Ah! Ah! Ah, ah, kalkamıyorum. Aa, kaldım, kaldım, böyle kaldım. Böyle kaldım. Kızlar böyle kaldım. Benim belim tutuldu, böyle kaldım. Benim de, benim sırtım tutulmuş. Böyle kaldı kaldım. Karada, havada, suda ablamın neydi adı? O gelsin. Aa, bu kızların sesi. Aa, gel. Hayırdır inşallah. Acaba ne oldu? Çikolatacığım, kapıyı açar mısın acaba? Tabii. Şifresi bugün değişti aslında, biliyor musun? İki patiyle şöyle şöyle, dört patiyle böyle böyle yapacağız. Tamam, ben gideyim. Heh, sonunda geliyorum odalarına. Aa, çocuklar ne oldu? Ya biz böyle kaldık. Belimiz, her şeyimiz tutuldu. Sırtım tutuldu. Ben böyle kaldım. Benim belim tutuldu. Benim de böyle kaldık. Bir dakika, hemen hastaneyi arayacağım. Yok, arama arama. Ay! Aa! Sizin spora gitmeniz gerek. Hadi, hadi spora, hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ay, dağıttım ya. Hadi gidelim spora. Allah'ım, yuvarlana yuvarlana mı gideceğiz? Ne yapacağız ya? Ben ne bileyim çocuklar. İşte spora geldik. Hadi hadi hadi. Hepiniz bir tane şeye binin. Ben, of, ben biraz kuş bandında oyalanırım. Of, zor yürüdüm ya. Tamam, bunda denge çalışırım ben. Hadi gel şuna binelim biz de bızdık. Geliyorum. Kahve. Hadi çocuklar, oyalanmadan hızlanın biraz. Açılın ki sağlıklı yaşayın. Ay. Hoppa. Bir saat sonra. Ay durduralım artık. Oh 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 oh. İyi geldi ya belime.
Bizim de geldi var ya. Önceden yavaştık, şimdi hızlandık. Bakın dedim, spor yaparsak daha iyi olurdu. Dediğim gibi sağlıklı yaşayacağız sporla. Hadi bakalım. Ee, şimdi güzelce hmm, gerilme yatağına. Bu arada özelliğini söylememişim. Şu bir de gerilme yatağı. Aa, fosforlu da orada bize bakmıyor. Aa, ne olmuş orada? Aa, merhaba gece gündüz. Ay ya, bana da dün aklıma takıldı ya, gece gündüz ne, gece gündüz ne. Her, karada, havada, suda abla. Bana kısaca albay desen iyi olur. Tamam abla, al, albay. Hadi gelin. Hadi gelin çocuklar. Tamam, geliyoruz. Of. Oh, oh. Ama iki tane var. Sen de şurada güzelce bir terapi yaptır. Tamam, ben de burada terapi yap. Oo. Oy, ben içinde terapi yaptıracağım. Ve son. Ve böylecelikle bir gün değil bin gün kalanlar. Son.